CIMS-LYSIS yönteminde Emtone cihazını nerede kullanıyoruz? Aslında selülit çok büyük dert. Bütün kadınlar için kalça, basen, uyluk, karın bölgesindeki selülitler, hatta kol bölgesindeki. İşte bunu azaltmak için biz Emtone cihazını bizim CIMS-LYSIS beslenme yöntemiyle birlikte kullanıyoruz. Emtone cihazı çok basit bir teknikle çalışıyor. F D A onaylı çok güçlü bir cihaz ama tekniği çok basit. Radyo frekans, monopolar radyo frekans uygulanıyor. Bu sayede o kolajen e, lifleri daha güçleniyor. Bir de onun üstüne şok dalga frekansı kullanıyor. Onunla da elastin güçleniyor. Böylece Emtone cihazıyla ameliyatsız, acısız, sızısız, iğnesiz ve çok etkili bir biçimde deri altındaki yağ dokusu ve fazla su atılmış oluyor. Cilt çok güzel bir görünüme kavuşuyor. Dediğim gibi bu basende, bacakta, karında, hatta kollarda kullanılan bir yöntem. Yanına CIMS yönteminin beslenmesini, dünyanın hangi ülkesinden olursanız olun size özel beslenme yöntemini de eklediğimizde CIMS-LYSIS artı Emtone selüliti ve kilonuzu çok uzun süre hayatınızdan çıkarabiliyor. Hem de vücudunuza hiçbir zarar vermeden.